Selam aslan arkadaşlarım, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili güçlü aslanlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili arkadaşlarım, Aralık ayında yüklemedim. Hani dedim taze taze yüklerim. Ocak ayına bıraktım. Ne yaptım? iki bin yirmi yılının genel yorumunu yapacağım. Zaten görüyorsunuz her şeyi sevgili arkadaşlar. Açılıma geçmeden öncesinde oranın da o kanalımın da yıllık yüklemelerini yaptım. Neymiş? Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma da bekliyorum sizleri. Bilmeyen arkadaşlarımı aboneliğe bekliyorum. Buraya da bekliyorum. Benim olduğum her yere sizleri bekliyorum sevgili aslan arkadaşlarım. Evet diyerek lafı daha fazla uzatmadan açılımımıza geçtik. Evet, sizde de nazar var. Sizinki de yamaşmış bir durumda. Yapışmış yani sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Hmm, bir, iki, üç, dört. Dört buçuk. Dört buçuk tertemiz yolunuz var. Yani yıllık bu sevgili arkadaşlar. Bu yıllık, aylık değil. on iki ay burada. Sevgili arkadaşlarım, sevgili güçlü bu aslanlar, boğa değil. Evet, güçlü aslanlar, çok güzel şanslarınız var. Hmm. Çok balıklarınız çıkmış. Küçük küçük çıkmışlar ama olsun, küçüğü büyüğü yok. Balık balıktır. Biraz şu kısımda sıkıntılar var. Bakacağız şimdi onlara. Benim gözüme ne takıldıysa ben oradan giriş yapıyorum. Hangi burcumuzda çıktı şu an hatırlamıyorum. Hmm, aynı bir benzeri de sizde çıkmış. Yine iş hayatınızla alakalı biraz bu. Tabii bütün aslanlarda mı? Asla. Azınlık. yüzde yirmi diyebilirim ancak ben buna sevgili arkadaşlarım. Ancak yüzde yirmi diyebilirim. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle şuradan bir gösterelim. Bakın akımı görüyorsunuz değil mi? Arı gibi veya bir karınca tıkır tıkır çalışıyorsunuz. Çok güzel. Ama sizin iş hayatınıza kuyruk uzatmış pusuda olan köpek var. Onu da söyleyeyim. İş hayatınızda buradaki azınlık arkadaşım, aslan arkadaşım, baysınız ya da bayansınız. Sizin dost görünümlü iyi olmanızı, iş hayatınızı istemeyen köpek ne yapmış? Özellikle de adında A harfi var bu köpeğin sevgili arkadaşım. Ya köpeğin derken tek insan değil bu. Bu tek insan değil, binlerce köpeğin birleşiminden bir köpek yatmış oraya. Adında E harfi var, A harfi var. Benden söylemesi, her ikisi de mevcut bu insanların adında. Dikkatli olun. Biraz arkasını dönmüş ama kuyruğuyla da yolunuzu kapatmış. Yani bu ne demektir? Böyle size arkasını dönmüş, dost görünümlü ama biraz da böyle arkanızdan da iş çeviriyor. Arkadan iş çeviriyor. Dost görünümlü, arkadan da bir taraftan bir ayağıyla da yolunuzu kapatıyor sizin. Onu da söyleyeyim sizlere sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım sevgili aslanlar, özellikle cinsiyet genelde vermiyorum ama neyse burada verebilirim. Sevgili aslanların bayanları, çok güzel. Bakın bu yol size, tamamen size ait. Şu gördüğünüz size ait, balıklarınızı görüyor musunuz? Çünkü yolda bekleyen bayan. Şimdi aslan bayanı sizsiniz yani, ne diyeyim şimdi ben bunu söylemeyeyim mi?
Bakın o yolu yürüyün. Ben acaba bu yolda gitmeli miyim, gitmeli, gitmemeli miyim diye düşünen benim sevgili Aslan Burcu bayan arkadaşlarım var. Sevgili arkadaşlarım, hafif de yani ikilemde kalmışsın. Birazcık yolun kenarına bile çekmişsin kendini. Hiç yapma. Cesaretle o yolda yürü. Bak ucunda seni kaç tane balık bekliyor. Tertemiz yol, sıkıntı yok, rahat ol. Kendini kenara çekme, git o yolda git. Kişi evlilik teklifimi etti. Örnek veriyorum canlar, bir şey var burada da benim aslan bayanlarım biraz ikilemde kalmış. Acaba gitsem mi, yürüsem mi, yürümesi, yürü yürü. Görüyorsun bak, gözünle görüyorsun. Ucunda balıkları gör. İkilemde kalma biri. Olur ya, iki bin on dokuz yılında benim sevgili aslan arkadaşım olan bayan arkadaşımıza evlilik teklif etmiştir. Bir düşüneyim der, ikilemde kalır. Evet diyemez değil mi? Bunlar bizim hayatımızda olan şeyler veya iş teklifinde bulunmuşlardır. Buyurun, her şey ortada. Git. Yol açık, tertemiz. Sıkıntı yok yani. Gönül rahatlığıyla orada yürüyebilirsin sevgili aslan arkadaşım. Güzel insanlar. Hmm. Şöyle bir genele bakalım. Evet bakın. Onun dışında üç buçuk yolunuz var. iki bin yirmi yılında iş görüşmeleri, aşk görüşmeleri, evlilikler, tanışmalar, tertemiz gideceksiniz. Tertemiz hayırlısıyla da döneceksiniz. Adında Z harfi olan, E harfi olan, C harfi olan, S harfi olan sevgili aslan arkadaşlarım, baysınız ya da bayansınız. Y harfi olanlar da aslında L harfi de var, F harfi de var da F harfi birazcık böyle bir hafiften bir yan dönmüş. B harfi arkadaşım, aslan arkadaşım, hiç sıkıntı etmeyin. Bakın yollarınız açık sizin. İş hayatınız olabilir, aşk hayatınızla alakalı ya da bekarsanız da kısmetiniz yok. Bakın tertemiz yollar önünüzde, çok güzel kısmetler gelecek. İş hayatınızla alakalı bu harfteki arkadaşlarım, çok güzel kısmetler, iş hayatınızda kısmetler var. Evliyim mi diyorsunuz? Farklı türlü mucize gelecek. Güzel kardeşim, hiç fark etmiyor. Tamam. Hayatınıza çok farklı mucizeler giriş yapacak bu harfteki arkadaşlarımın. Güzel arkadaşlarım, aynen öyle. Adında A harfi, M harfi, Ş harfi olan, özellikle de Ş harfi çok büyük çıkmış. Ş harfindeki sevgili aslan arkadaşım, gerçekten bu harfteki arkadaşlarımızı hemen altında yedi çıkmış. Çok şanslısın.
Kalp de çıkmış, balık da çıkmış. Bazı bu harfteki arkadaşlarımın aşk hayatında özel, ay inanmıyorum. Hem Ş harfi hem S harfi olan aslan arkadaşlarım çok şanslı çıkacaksınız. iki bin yirmi yılında M harfi, N harfi sizler de içinde dahil. Sadece Ş ile S ön planda. Şimdi onlar çok büyük çıkmışlar. M, L bunlar N harfinde olan, onlar biraz daha küçükler. Ve M harfi ile N harfinde olan arkadaşlarım ise direkt olarak evleniyorsun. Güzel kardeşlerim, adlarınız imza olarak çıkmış resmen. Harfleriniz yani imza olarak çıkmış. Hemen kalbin yanında çıkmış. Belki de bekarsın. Çünkü imza çıkmış. Burada bir evlilik durumu var. Resmen Murat sizi bekliyor. Benden size söylemesi iki bin yirmi yılında E harfi olan sevgili aslan arkadaşlarım da videoyu hafif geriye alıp bu harfleri tekrar saymak istemiyorum. Canlar, hem iş hayatınızda özellikle de aşk hayatında süper çıkmışsınız. Bu harfteki arkadaşlarımı gerçekten çok güzel muratlar bekliyor. Benden size söylemesi. Evet, çok güzel güzel çıkmış, barışlarınız var. Bazı evlenmeyecek olan arkadaşlarım ise örneğin tabii herkes evlenecek diye bir şey yok. Adında T harfi olan, L harfi, İ harfi, A harfi olan sevgili boğa, pardon aslan arkadaşlarım, çünkü burada boğa başları çıkmış. İster istemez boğa başları nedir? Evlenmiyorsun veya evlisin. Bu harfteki arkadaşlarım evlisin, hemen çevrende boğa başları çıkmış. Bakın burada resmen belliler. Nedir? Eğlenceye vereceksin kendini. Cinsellik demektir boğa. Boğa başı falda cinsellikten bize söz eder. Normaldir. Eğlenirsin. Eğlenirsin, eğlenirsin. Evet, yeni gözüme çarptı. Güzel. Bayağı bir şans var. Bayağı bir şans var. Sevgili aslanlar. Genelinize söylüyorum be. Genelinize. Hadi bakalım. Tabii herkes evlenecek diye bir şey. Eğlenecek olan arkadaşlarıma boğa başları çıkmış. Hadi bakalım. İyi, güzel. Balıklarınız var. Yalnız dost görünümlü dediğim gibi düşman da var. Yatmış pusuya, iş hayatınızı kuyruğuyla kapatıyor. Çıkmasın yukarıya diyor. Yukarıya çıkmasın diyor. Bu akım dursun burada. Çıkmasın, çaktırmadan kapatıyor. Buna da dikkat edelim. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, boğaları görünce boğa diyesim geliyor. Evet, güzel. Kötü değil. Çok da barışlarınız çıkmış sevgili arkadaşlarım. Hatta ah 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 işte az önceki boğalar bunlar. Bazı arkadaşlarım hemen şu arada alavera dalavera peşinde, yanlış anlaşılmasın.
Ah ah ah, olur o kadar olur. O kadar olur. O kadar olur değil mi? Bekara her gün eğlence demişler. Tamam, onları kurcalamıyoruz. Güzel. Tabii sıkıntısı olan aslan arkadaşlarım da var. Y harfi, T harfi, E harfi, şimdi bunlar farklı. Sıkıntılı olan L harfi özellikle sen aman aman tepe taklak olmuşsun. Neden oldun? Çünkü kariyerinde gidişat biraz sıkıntılı değil mi? Geçmişten bugüne. Merak etme, çok az kalmış. Çok az kalmış. Şöyle bir çizgin kalmış. O çizgiyi atlatmalısın. O çizgiyi de merak etme güzel kardeşim, en geç beş ay sonra atlatacaksın. Öyle maalesef. beş ay sonra atlatacaksın. Ondan sonra sen de düz rayına geçeceksin. Güzel kardeşim, sıkıntı yok. Tamam. Hadi bakalım. Özellikle de bu bayanlar, sevgili bayan arkadaşlarım. Hani demiştim ya az önce, şimdi küçücük harflerinizi gördüm. Söylemeden geçmeyeceğim. Şu yolda düşünen, yolun başında düşünüp hemen kendini kenara çekmiş bayan arkadaşlarım. Sevgili aslanın bayanları. Ha ha. H ve A var adlarında. Ah canlarım benim. H, A, H. Bitti. Adınızda H ve H var. H, A ya da H. Hatice olmasın bu? Örneğin, örnek söylüyorum. Hanife. H var. Bazılarınızınkinde A olabilir bakın. İlla ki H de bende olacak diye bir şey yok. Bir de böyle bir şey var. H ile A harfi bulunan arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım, o düşündüğün şey her neyse o yolda yürü. Güzel bir murat seni bekliyor. Tamam. Onu da söyledik. Sevgili arkadaşlarım, sağlık güzel. Biraz sizlerde hafif böyle bir, nasıl diyeyim, hafif hafif zaman zaman, bu sizi korkutmasın, zaman zaman ay ben bugün kendimi işte keyifsiz hissediyorum diyeceksiniz siz. Ben bugün biraz keyifsizim. Aa, ertesi günü canavar gibi olacaksınız, öyle derler bizde. Bir anda canavar gibi olacaksın. Ama merak etmeyin, sağlık güzel. Fena değil, öyle ölüm ölüm kalım çıkmamış. Sıkıntılar var, aşacaksınız. Nasıl aşıyorsunuz sıkıntıları? Mücadele ederek, çalışarak. Beklentilerim gerçekleşecek mi derseniz, beklentilerin peşinden sizler koşacaksınız. Gerçekten bir anda karar alıp beklentinin peşinden sen koşuyorsun aslan. Karşı tarafta aynı şekliyle sizi kendine çekmeye çalışacak. Siz de karşı tarafı kendinize çekmeye çalışacaksınız. Çünkü siz de karşı tarafı yetenekli bulacaksınız. Yolunuza çıkan kişilerle ilgili karşı tarafta sizi öyle bulacak. Evliler genel olarak güzel duruyor. Sevgili arkadaşlarım, son derece dikkatlisiniz. Eksler, küsler, herkes iyi duruyor. Biraz platoniklerde sıkıntı var. Platoniklerde bir şeyleri değiştirmek isteyecekler. Bu böyle olmaz diye. Aylık bütçeniz mükemmel çıkmış. Çok küçük küçük balıklarınız çıkmış. Bu nedir? Akım devam ediyor. Sıkıntı yok sevgili arkadaşlar.
Mahkemesi olan, ne bileyim borcu harcı olan arkadaşlarıma da sürprizler gelecek. Küçük çaplı da olsa herkese kendine göre sürprizlerle karşılaşacak. Sevgili aslan arkadaşlarım, merak etmeyin. Benden size söylemesi sağlık fena değil. Aylık bütçeniz de süper ve aman Allah'ım, yeni yılın şu tombalak şansını görüyor musunuz? Bilet aldınız mı sevgili arkadaşlar? Alın diyemeyeceğim çünkü Ocak ayındayım. Almışsınızdır umarım. Bakın ya miras, görün bu dışarıdan size gelecek olan, ben bunu aşağıya ne kadar düşürsem de o sizin kaderinizden silinmez, haberiniz olsun. Şans geliyor. Toplu bir şeyler gelecek. Sevgili arkadaşlar, zaten harfleri de saydım. Yani o harfin olması olmaması önemli değil. Sonuç itibariyle nedir? Sizler aslan burcusunuz. Atalım sıkıntıları, atalım. Bakın yan taraf açıldı. Açıldı mı? Açıldı. O gelecek toplu güzellikle şu sıkıntılar da aşılacak. Şu kısım bizim ya iç dünyamdır benim örneğin. Ya iç dünyam ya hane içim, evim örneğin. Şu kısım tamamen dışarıdan bize gelecek. Herhangi olumlu ya da olumsuz etkilerden bize gösterir. Haber veya kötü şeyler veya güzel şeyler, kısmetler budur. Bakın ağaçlar açılmaya başlamış. Zaten var bu sizde sevgili aslanlar. Ama sıkıntı atalım lütfen. Sıkıntı atıyoruz. Biraz iç dünyamızda sıkıntılarımız var. Özellikle benim burada gördüğüm iç dünyamızdaki sıkıntı biraz ilişkiler daha ağırlıkta görülüyor. Eksler, işte platonikler, bunların birikimi. Çünkü hemen yan tarafta kalp çıkmış. Sevgili arkadaşlarım, balık çıkmış olsaydı iş hayatınızda sıkıntılar var diyecektim. İş hayatınızda sizlere sürprizler gelecek. Yalnız biraz dost görünümlülere lütfen dikkat edelim. Çünkü yolunuzu çaktırmadan tıkamaya çalışanlar var. Sevgili aslan arkadaşlarım, güç gelecek sizlere de. Güzellikler gelecek, aydınlık gelecek. Lütfen kafayı takmıyoruz. Şu sıkıntıları atalım. Sıkıntıları attık mı bazı aslan arkadaşlarım karşı taraftan onay bekliyor. Bazıları da sizden onay bekliyor. Ex partnerler veya kişiye evlilik teklif ettiniz de kişiden onay bekliyorsunuz değil mi? Bazılarınıza gelecek onay gelecek, bazıları düşünceyi alacaklar. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye. Çünkü ikilemde kalmış, boynunu bükmüş karşı taraf bazıları ama hepsi değil sevgili arkadaşlarım. Kariyeriniz iyi yere doğru gidecek sizin. Aşk hayatınız da güzel, fena değil. Sıkıntıları lütfen atalım. İki başlı düşmanınız çıkmış burada. İki başlı düşmanınız özellikle de aile hayatınıza göz koymuş. Çünkü karı koca arada çocuk çıkmış. İki başlı Düşman aile hayatınıza daha çok göz dikmiş durumda. Ya aranızda miras dalgası var sevgili arkadaşlarım, ya sizde gözleri var, ya karşı partnerinizde, ya da evinizde, yerinizde gözleri, işinizde, gücünüzde gözleri var. Tek kelime iki başlı bakın. Bu nedir iki başlı? İki yüzlü. İki yüz, iki başlı mı var? İki başlı yok. İki yüzlü var. Tıpkı az önce söylediklerim gibi benim bu aslancıklarımın niye böyle düşmanları var ya? Ya gerçi hepimizin düşmanı var da sevgili arkadaşlarım, iki bin yirmide çok kısmetler gelecek sizlere. Gerçekten adında E harfi, tabakta ise bakın tabakta adında E harfi, F harfi olan arkadaşlarım daha erken çam ağaçlarının olduğu yeri kıvıracaklar. Y harfi olan, evet siz üçünüz daha erken burada tabakta öyle görülüyor. Daha erken gideceksiniz. Değişimler geliyor. Geçmişin kuraklığı geçmişte kalacak sevgili aslanlar, genel olarak söylüyorum. Bay bayan değişeceksiniz. Beklentileriniz tabakta gerçekleşecek diyor bakın. Gerçekleşecek ama şu sıkıntıların kabasını atman lazım aslan diyor. Birazcık daha mücadele et. Akıllı hareket edersen aydınlığı tamamen tabağa çekersin. Yani kendine çekeceksin. Hiç merak etme diyor. Güzel, çok sürprizli değişimler var. Güzel haberler alacaksınız. Güçlü adımlar atacaksınız. Genel olarak bakıldığında barışçıl olacaksınız. Uzlaşmacı olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Uzlaşmak isteyeceksiniz. Ama bakın hayaller var. Artı yanı sıra da kötü alışkanlıkları bırakın diyor. Destenin altında size gelen bu. Kötü alışkanlıkları bırakın. Sadece sigara, alkol olarak söylemiyorum. Az önce burada göstermiş olduğum düşmanlar. Mutlaka hayatımızda etki yapıyorlar. Hayallerimize kavuşmamızı engeller. Sevgili arkadaşlar işte buyurun. Düşmanlar özellikle de sizin evlilerinizde çok fazla. Yanlış anlamayın, evlilerinizde derken evli olan aslan burcu arkadaşlarımda çok düşman var. Evini seven kartımız, evini yuvasını seven kartımızın düşmanını, kara kedisini görün. Gördünüz değil mi? Ah ah ah. Ah benim aslancıklarım. İşte doyumu bozmak istiyorlar. Doyumu. Ne yapıyoruz? Onlardan kurtulacağız. Mücadele vereceksin. Bak mücadele ver. Köpeğin önünü kapatmasına müsaade etme. Cesur ol, akıllı ol, sezmesini bil. Hangisi dost, hangisi düşman. Akıllı olup yolunu çizersen, dürüst bir şekilde mücadeleni verirsen iş hayatında güçlü olursun. İmparator güç demektir. Sevgili aslanlarım benim. Aşk hayatınız, evet gereksizlerden kurtulmak lazım. Dünya kadar mutluluk istiyorsun. Ne demiştim az önce burada? Genel olarak hem arayış içinde olacak, bekar olanlar tabii yanlış anlamasınlar. Burada gördüm zaten boğa başları falan vardı. Ah ah ah, olsun olsun. O normaldir. Genel olarak barışçıl, uzlaşmacı olacaksınız. Barışçıl uzlaşma demektir.
Dünya kadar mutlu olmak istiyorsan yapacak bir şey yok. Barışçıl olacağız, uzlaşmacı olacağız. Aşk hayatımızda, ilişkilerimizde, evliliğimizde, sevgilimizle. Canlar, yapacak hiçbir şey yok. Kişi bizi aramıyor mu? Biz mi istiyoruz karşı tarafı? İsteyenin bir yüzü demişler. Biz arayacağız. Yapacak bir şey yok. Ya da karşı taraf sizi arayacak. Evet, her iki tarafı kastediyor. Siz ve sizin karşı partnerleriniz. Bu kadar. Uzlaşmacı. Geriye bakış yapıyorsun. Niçin? Çünkü sağlığını arayacaksın. Sağlıklı buyurun. Aradı işte, aradı. Aradı, taradı. Sonunda ebedi doyumu buldu. Söylemiştim sevgili arkadaşlarım. Kötü bir şey çıkmadı zaten. Ha, ben her zaman söylerim. Yoğun bakımda yatanlar, onları ben zaten konuşmuyorum. Onlara bir şey yapamayız. Canlar, eğri oturacağız, doğruyu konuşacağız. Onlara Allah şifa versin. Bizim işimiz böyle benim gibi el ayağı tutan, evinde, yerinde, işinde, gücünde olan arkadaşlarım. Bitti. Tamam. Arıyorsun. Ondan sonra ebedi doyumu, mutluluğu gör. Barışçılsın, uzlaşmacısın ilişkilerinde. Burada da hedefini belirliyorsun. Mücadele içindesin. Sonra zafere gideceksin diyor kartım. Kime söylüyor? Aslan Burcu'nun güçlülerine. Akıllı Aslan Burcu arkadaşlarıma söylüyor. Yüreğindekini söyle diyor. Öyle ya da böyle. Doktora da gitsen yüreğindekini söyle. İlişkinde de yüreğindekini söyle. İşinde de yüreğindekini söyle aslan. Size verilen mesaj bu. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin de yüreğinde sevginin pembe gülleri açarmış. Daha ne olsun ah, değil mi? Yüreğimiz samimi olacağız. Bitti. İçten samimi. Evet sevgili aslan arkadaşlarım, Aralık ayında yüklememiştim. Ne yaptım? Ocak ayına bırakmış oldum. iki bin yirminin genel yorumunun sonuna geldim. Öyle de iyi oldu zaten. Aralık'ta yükleseydim geride kalacaktı. Evet sevgili arkadaşlarım, kapamadan öncesinde Çay Falı Aşk Hayatınız kanalımın da yıllıklarını yükledim. Orayı da bir gözden geçirin. Aboneliğe bekliyorum. Bu kanalıma da bekliyorum. Benim olduğum her yere benim güçlü aslancıklarımı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, açılımımızı sonlandırdık. Sıkmayın canınızı. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda. Tekrar iki bin yirmi yılınız kutlu olsun. Şöyle güzel, huzurlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hadi bay.